Evet, bugün sizin en çok sorduğunuz, bizim de kliniğimizde sık sık uyguladığımız gençlik aşılarından bahsedeceğim. Cildimizin ihtiyacı olduğu vitamin, mineral, amino asit, peptit, hyaluronik asit gibi maddeleri içeren, etki etmesini istediğimiz bölgelere çok ince iğnelerle enjekte ettiğimiz ürünlerdir. En sık uyguladığımız bölgeler yüz başta olmak üzere boyun, dekolte ve ellerdir. Evet, gençlik aşılarını kaç seans olarak uyguluyoruz? Açıkçası gençlik aşısı olarak nitelendirdiğimiz yüzlerce ürün bulunmaktadır. Biz hekimler doğru ürünü sizlerle buluşturan aracılarız sadece. Ürünün seansını belirleyen faktörler sizin yaşınıza, ürünün içeriğine, yaşam tarzınıza göre değişmekle beraber ortalama 2-4 seanstır. Peki elde ettiğimiz bu etki ne kadar sürmektedir? Hocam bunun adı gençlik aşısı değil mi? Sizden öyle bir ürün istiyorum ki etkisi 10 yıl sürsün ve beni 20 yaş geriye atsın. Maalesef böyle bir ürün, böyle bir etki gerçekçi değildir. Evet, şunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor ki yüzünüze enjekte ettiğimiz ürünlerin hepsi geçici sürelidir. Size önerilen ve ihtiyacınıza göre uygulanan gençlik aşıları ortalama 6 ay süreyle sizde iyilik hali sağlayabilir. Evet, peki bu gençlik aşıları hangi etkileriyle bu iyilik halini oluşturuyor? Cildin metabolizmasını düzenliyor, antioksidan sistemi destekliyor. Kolajen sentezini artırarak cildin nemini, canlılığını ve elastikiyetini artırıyor. Aynı ürün herkeste aynı etkiyi mi gösteriyor? En iyi olduğu iddia edilen, içeriği en kuvvetli ürünleri yaptırsanız dahi herkeste aynı pozitif etkinin görülmeyeceğini bilmeniz gerekir. Cilt sadece dışarıdan değil, aynı zamanda içeriden de beslenmesi, desteklenmesi gereken bir yapıdır. İyi bir metabolizmanız yoksa, toksin yükünüz fazlaysa, antioksidan ağırlıklı beslenmiyorsanız, dolaşım sisteminiz iyi çalışmıyorsa yapılan üründen fayda görme şansınız azalacak veya gördüğünüz pozitif etki süresi kısalacaktır. Anti-aging konusunun dış görünüş kısmına katkısı olan gençlik aşılarını daha çok yaşımın iyisi olayım, daha doğal yaş alayım isteyen hastalarıma önermekteyim. Teşekkür ederim.